Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Öz. Bugün karakterimiz için bir rig sistemi yapacağız. Ee, bu rig sisteminde karakterimizin ayağının yere basması sağlanacak. Ee, sisteme başlamadan önce şöyle küçük bir değişiklik yapalım. Bunu seçtim. Şu kısa yolları gösterelim. Ee, önce hatayı göstereyim size. Pose moddayken. Bakın, böyle hareket ettirdiğimizde bazı sorunlar oluyor. Şu sorun birincisi, şu clip length'i arttırmayı unutmuşuz. Onu şöyle düzelttik. Tekrar hareket ettirirsek bakın gözler falan bunu taklit etmiyor. Yani ayrılıyor birbirinden. Bunun ayrılmaması için de edit modda şunları seçtim, şu kemikleri. En son bunu seçip Control P Keep Offset dedim. Bu şekilde bunlar buna bağlanmış oldu. Bakın. Bu bağlanmamış. Bunu da bağlıyorum. Control P Keep Offset dedim. Pose moddayım. Evet, işlem tamam. Şöyle hareketleri yapıyor. Ee, şimdi karakterimizin ayağını yere basması için bir zemine ihtiyacımız var. Bu zemin için Object moda geldim. Shift C ile cursor'umu merkeze getirdim. Şöyle seçimleri kaldıralım. Shift A dedim. Bir plane ekledim. S yirmi ile yirmi birim şöyle bir büyüttüm. Ee, Modifier kısmından Subdivision Surface verdim. Şöyle wireframe modda ne kadar subdivide ettiğini görelim. Simple moddayken subdivide ettim. Şöyle bir arttıralım. Şöyle bundan sonrası şöyle kaydırarak arttıramazsınız. Ee, Blender'ın bu kısmında mesela bunu yirmi falan yaparsak bilgisayar çöker. Bunun için güvenlik önlemi olarak bunu bir, bir yere kadar arttırma imkanı vermişler. Bundan sonrasını elli yazarak şöyle yedi yazalım. Bu işlemimiz tamam. Şimdi e, bu ayağının yere basması olayını gösterebilmek için net bir şekilde buraya Displacement Map verdim ve yeni bir tekstür oluşturdum. Tekstürümüz şuradan görülebilir. E, bu tekstürümüzü Cloud olarak ayarladım. Bulut demek Cloud. Bu şekilde bir tekstürümüz var. Bunu Displacement Map'e çevirdiğimde bu şekilde bize yükseltiler vermiş oluyor. Bunun boyutunu şöyle arttırabiliriz. Şu iyidir. Bunun yüksekliğini ayarlamak için strength'ini biraz düşürebiliriz. Bu şekilde. Ee, şimdi karakterimizin yere basması için ayaklarını ayarlayalım. Öncelikle edit moda geldim. Bunun için bize bazı yardımcı kemikler gerekiyor. Şu yan taraftan bu iki, iki kemiği tuttum. Ayakları tutup kontrol ettiğimiz I K kemikleri bunlar. Deformları da yoktu.
Pose modda bakalım. Bakın deformlarda işaret değildi. Zaten gerek yok bu işlemler deforma. Shift D dedim. Bunları kopyaladım. G, Z ile aşağı indirdim. Kopyalama değil de duplicate biraz daha doğru olacaktır. Duplicate yani okunuşu neyse artık. Bunları da şöyle getirdim. Bu kemikler karakterimiz yere basacağı için yeri algılamamız gerek. Bunlar yeri algılayıp yere yapışacak. Şu yukarıdan aşağıya doğru projeksiyon kullanarak. Bu kemikler bunların babası olacak. Yere bastığımızda e, bir etki sağlayacak işte. Bunlara yardımcı olacak. Nasıl denir? Ee, işte şu basılan noktayı buradan tespit etmiş olduk. Hemen işlemlere geçelim. Gördüğünüz gibi bunlar tamamı bizim kontrol kemikleri aynı görüntüye sahip. Bunlara gerek yok. Bu şekilde görünmelerine gerek yok. Buradan circle'ları kaldırdım. Normal kemik gibi gözüksünler. Evet. Şimdi aslında edit moddan şöyle bir işlem de yapmamız gerekiyor. Bunlar parent olacak dedim ya. Şunu seçtim. Sonra bunu seçip Ctrl P Keep Offset dedim ve parent haline dönüştüm. Ctrl P Keep Offset dedim. Bunların isimlendirelim bir de. Kolay, kolaylık olsun. Şunun ismini e, ayak demiş. Şuradan ayak Y diyelim. Yere tutunduğu için. Burada ayak R Y, şu sıfır birleri de silelim. Bunlar da kontrol olduğu için ayak K diyelim. Ayak kontrol R oldu. Bunlar da ayak kontrol L oldu. Şu R, L, left, right, İngilizce sağ sol. Ee, şimdi pose modu geçip bunları ayarlayabiliriz. Şöyle daha iyi görünmesi için Solidify'a getirdim. Constraint ekleyeceğiz bunlara. Bunları yerlere snapleyeceğiz. Constraint kısmından ee, Shrink Wrap Edit moddan hatırlarsınız bir modifier da vardı. Bunun, buradan bu yeri seçerek bunu yere yapıştırmış oluyoruz. En yakın noktaya yapışıyor. Ama biz en yakın nokta değil de bir projeksiyon kullanarak tam zemine doğru bakarak o şekilde yapıştırmasını istedik. Bu şekilde buraya yapıştırdık. Bu yapıştırma işleminde bunun açılarında, yerin zeminin açılarını da kontrol etmesi için bu seçeneği seçtim. Ee, şöyle Shift H dersek sadece bu noktaya odaklayacaktır. Şuradaki e, Sağ tarafta numpad var. Numpad'in üstünde bir tane bölme işareti var. Oraya tıklarsak da diğer seçili olmayan objelerin hepsini gizleyip odaklanma moduna geçecektir. Bu işlemleri yaptıktan sonra yedi ile üstten görünüme geçtim. Bizde burada lazım olan şey Z ekseninde stabil olması. Yani bu şekilde sağa sola oynamaması. Bakın kemiğe dikkat edin. Burada sağa yatmış. Burada farklı şekilde yatmış. Bunun olmaması için şöyle kontrol Z ile aldım geri. Ee, buradan bu seçeneklerin arasında şöyle bir kontrol edelim. Bizim için uygun var mı diye. Evet, bakın Z seçeneği bizim için uygun. Diğerleri uygun değil. Burada stabil bir şekilde kemiğimiz her yerde aynı açıyla duruyor. Bize diğer açılarda hareket etmesi önemli. Bakın diğer açılarda zemini taklit ediyor. Hemen şöyle açarsak bakın gördüğünüz gibi zemini taklit ediyor kemiğimiz. Şöyle fazla belli olmuyor ama şöyle bakarsak bakın burada şöyle bir açı var. Burada açı değişti. Ee, Alt G ile varsayılan pozisyona gönderdik onu. Sonra Alt H ile diğer kemikleri de görünür hale getirdik. Aynı işlemi bunun için de yapacağız. Constraint'ten Shin Wrap ekledik. Okunuşunu bilmiyorum. Plane'e geldim. Şu zemin objemiz. Buradan normalleri de Z'yi ayarladım. Şuradan Project deyip eksi Z'yi ayarladım ve aynı işlemi bunu da tekrarlamış olduk. Ee, bu bizim kemiğimizi bu taklit derse iyi olur. Çünkü e, X, Y eksenlerini taklit ederse iyi olur. Eksenlere bakmak için şuradan bakabiliriz. Z ekseni yukarısı, X sağ sol, işte Y ekseni ileri geri. Animasyon yaparken bu şekilde taklit ederse biz bu kemiği ileri attığımızda o kemiğin altındaki zeminde görmüş olur. Alt G ile şöyle e, varsayımına getirdim. Şimdi bunu taklit etmesi için buna bir adet copy location ekledim. Şu önce copy location'ı kontrol etsin, sonra snaplesin. Target'ımızda şöyle iskeletimizi seçtik. Buradan ayak ne tarafı bu? Ayak left, ayak right'mış. Ee, ayak right'ın seçelim.
Şimdi bakın, bu kemiğimiz sağa sola geldiğinde X ve Y konumlarında bunu kontrol edecek. Şu an Z'de de kontrol ediyor. Bir hata yaptık. O Z tikini kaldırdık. Böyle yapmamızın sebebi bu kontrol kemiğimiz bazen aşağı inerse hata olmaması için Z eksenini devre dışı bıraktık. Direkt buradan aşağıya doğru baksın. Bu kemiğimizde copy location dedim. Ee, copy location dedim. X, Y'yi kontrol etmesin. Sadece Z'yi kontrol etsin. Şu armatürünü seçtim ve e, bizim yere basacağımız için şu yer kemiğini kontrol edecek. Ayak, yer, right'ı seçtim. Yani ayak kontrol right olması lazım. Evet. Onu seçtim. Aslında bu kemik sağa sola döndüğünde, pardon, şu kemik sağa sola döndüğünde bazı lokasyon kaymaları olabiliyor. Onu olmaması için buradan ayak, yer, right seçsek biraz daha mantıklı. Evet, bu işlemi böyle yaptık. Ee, burada da lokasyonu kontrol ettik. Bir de rotasyonu kontrol etmemiz gerekiyor. Ne tarafı döneceğini bilmesi için. Ayakla ilgili olan kemik nerede? Pardon, yanlış şey seçmişiz. Armatür seçtim. Ayak right'ı, ayak kontrol right seçtim tekrar. Bu şekilde bu işlemi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bunu havada durduğuna bakmayın. Şu an nesnemiz çok havada duruyor. O yüzden öyle bir duruyor. Yere basarsa bu şekilde yere basmış oldu. Aynı işlemleri de bunun için tekrarlayalım. Şunu düzeltelim ama. Yani buna zaten onu kullanmamışız. Copy location dedim. Z hariç hepsini kopyalasın. Armatürümüzde left'i ayak yer left'in tüm pozisyonlarını kopyaladık. Ee, sonra Ee, şu an bir şey fark ettim de onu sonra düzeltiriz. Bunu kopyaladıktan sonra alttaki kemiğe gelelim. Buradan da copy location dedim. Z eksenini sadece kopyalasın. Bizim kontrol kemiğimizde ayak kontrol left'i kopyalasın ve rotasyonları da kopyalasın. Copy rotasyon dedim. Tüm rotasyonları kopyalasın. Evet, bu şekilde sol kemiği de yapmış olduk. Benim fark ettiğim şey şuydu. Ee, şöyle bakalım. Ha, tamam, sorun yok. Şurada biz bunu parent yapmıştık ya, orada bir ilişkide bir sorun olur mu diye bir baktım. Yok, daha düzgün olur. Ee, bu derste ayaklarımızı yere bastırdık. Bu şekilde arkadaşlar. Şu object modda da bakarsak bu şekilde karakterimizin ayakları artık yere basıyor. Şöyle biraz kaydıralım isterseniz. Bakın bastığı noktalarda da o yere göre karakterimizin ayakları dönüyor. Tabii böyle havada falan kullanacaksınız. Şu rotasyonlar sorun olabilir. Onları da sonra iptal edersiniz. Şu an bu sadece yürümelik bir karakter. Zaten otomatik yürüme animasyonu da koyacağız. Ee, bu şekilde ayak sistemini yapmış olduk. Ayakları nasıl yerden kaldıracak derseniz yürüme animasyonunda poz modu gelirsek bakın buradan ayakları kaldırabiliyoruz. Şu ucunu falan da kıvırabiliyor. Alt G dedim. Alt R de diyelim. Ee, şöyle bir durum da var. Biz bunun animasyonu yapacaksak şu kemiklerin görünmesine gerek yok. Bu kemikleri de şöyle seçip Move ile ikinci layer'ı atalım. Üst üste geldikleri için şunu da seçmemiz gerekiyor. M ile ikinci layer'ı attım. Burada iki kemik kullanmamızın sebebi parent ile gerçek kemiğin ayrı olması lazım. Yoksa bu ikisi birbiri arasında bir döngü oluşturur. Sonra o bizim sorun olur. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Şöyle bir kontrol edelim.
Evet, gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.